Merhabalar, bu videomuzda tarihte tıbbın bazı korkunç tedavi yöntemlerini sizlerle paylaşıyoruz. Geçmişte insanlar bir hastalık için tedavi bulmak istediklerinde başvurdukları ilk yöntem deney yapmaktı. Herhangi bir referans kaynak olmadan deneme yanılma yöntemiyle insanlar iyileştirilmeye çalışılıyordu. Sağlık, geçmişten bugüne kadar en önemli problemimiz olmuştur. Tıp bilimi günümüzdeki halini alana kadar karşılaşılan hastalıklarla baş etme yöntemleri oldukça çılgın aşamalardan geçmiştir. Hangi çağda olurlarsa olsunlar, insanlar mükemmelliği elde etmek için elindeki her şeyi denedi. Bunlar ne kadar çılgın yöntemler olsa bile. Ama eski çağlarda bazı tedavi yöntemleri var ki, hastalar bu tedavilerin üzerlerinde denenmesini nasıl kabul etmiş anlamak güç. Bu içeriğimizde geçmişte kullanılan inanılmaz tehlikeli ve korkunç tedavi yöntemlerini ele alıyoruz. Kan akıtma tedavisi. Kolun ya da bacağın kesilerek kirli kanın akıtılmasına dayanan bu yöntem, on dokuzuncu yüzyıla kadar sıklıkla başvurulan bir tedaviydi. Eski Hint ve Arap kaynaklarında bu yöntemin sıklıkla kullanıldığı yazmaktadır. Özellikle Orta Çağ'da oldukça revaçta olan bu teori, on dokuzuncu yüzyıla kadar rağbet görmeye devam etti. Kanın kirlenmesi hastalıkların sebebiydi ve bunları temizlemek için kanı akıtmak çare olarak görülüyordu. Bunun için ağrıya neden olan alan kesilir ve oradan kan akıtılırdı. Modern tıp araştırmaları ile bunun hiçbir faydası olmadığı ve hatta kan kaybın ciddi sonuçları olabileceği kanıtlandı. Baş ağrısı tedavisi, kafayı delme işlemi. Eski çağlarda şifacılar baş ağrısının beynin kafatası içinde sıkışmasından kaynaklandığını düşünüyorlardı. Düşünce böyle olunca tedavisi de kafatasını oymak oluyordu. Bu tedavi yönteminde doktorlar hastaların kafasında bir delik açıyor, böylece tüm kafa ağrılarını tedavi edebileceğini düşünüyorlardı. Bu tedavi yöntemi Neolitik dönemlerden itibaren insanlık tarafından kullanıldı. O dönemlere ait değişik çizimler var. Bu çizimler birleştirildiğinde migren tedavisi yapıldığı tahmin ediliyor. Ayrıca bu işlemin o dönemde kafanın içine bir cin girmesi ve bu cinin oradan çıkarılması inancıyla yapıldığı sanılıyor. Frengi hastalığı tedavisi. Eskiden civa klorür frengi tedavisi için kullanılıyordu. Aynı zamanda içinde civa bulunan bazı haplar ve şuruplar da on dokuzuncu yüzyılda depresyon, hamile kalamama ve diş ağrısı tedavisinde kullanılıyordu. Bugün pek çoğumuz civanın insanlar için son derece toksik yani zehirli olduğunu biliyoruz. Ancak bu elementin birçok sağlık sorunu için geniş bir yelpazede etkili bir ilaç olduğu düşünülüyordu.
Antik Yunanlılar ve Persler hastalara civa içiriyor ya da vücutlarına merhem gibi bu sıvı metali sürüyorlardı. Antik Çin'de ise canlılığı arttırdığı ve uzun ömür sağlayacağı inancıyla civa bileşikleri kullanılmaktaydı. on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar civa aynı zamanda frengi gibi cinsel yolla bulaşan hastalıkları tedavi etmek için kullanılmıştır. Bu dönemlerde birçok hasta civa zehirlenmesi nedeniyle öldü. Ruhsal hastalık tedavisi, lobotomi. İnsanlık tarihinin en tartışmalı tıbbi uygulamalarından biri olsa da bu tedavi yöntemi mucidine Nobel ödülü kazandırmıştı. Şizofreni, anksiyete ve depresyon gibi sorunların tedavisi için kullanılan bu tedavi yöntemi bin dokuz yüz otuzlara kadar oldukça popüler bir yöntemdi. bin dokuz yüz ellilere kadar aşamalı olarak durdurulan bu tedavi yöntemi, uygulandığı süre boyunca yetmiş binden fazla hasta üzerinde uygulanmıştır. Lebektomi denilen benzer bir prosedür, epilepsi vakalarını tedavi etmek için günümüzde uygulanmaktadır. Askıya asılma. Fotoğraftaki adam hamağa yatmaya bilmeyen biri değil. Ne yazık ki skolyoz için çok yanlış şekilde tedavi görmekte. Zira eskiden omurganın yamuk olması sonucu ortaya çıkan skolyoz hastalığı, tedavi etmek için hastalar kolundan ve bacaklarından tavana asılıyordu. Amerika'nın ünlü ortopedistlerinden Louis Sayer'in bir tedavi yöntemi. Skolyozu yani omurganın S harfine benzer şekilde olması olan hastayı tedavi ediyor. Artık bu yöntemler kullanılmıyor. Ameliyatla düzeltiliyor. Tütün ile lavman tedavisi. Avrupalılar Amerikan yerlerinden öğrendikleri bir yöntem ile sindirim ve karın ağrılarını tedavi etmek için tütün kullanıyorlardı. Tütünün içinde nikotin olduğunun ortaya çıkmasıyla yöntem popülaritesini kaybetti. sekizinci yüzyılda tütün Avrupa'ya girdikten sonra uzun süre zenginler tarafından kullanılan kabızlık için tedavi amaçlı yöntemdi. Hatta bir kaynakta on dördüncü Louis iki bin defa bu yöntemi denediği yazıyor. O dönem aristokratlara günde birkaç kokulu lavman olarak yani özel kokularla uygulanıyormuş. Basit bir borudan tütün dumanı hastanın rektumuna üflemesiyle yapılıyordu. Daha sonra süreç çok daha gelişti. Özel tütün dumanı lavman kitleri ortaya çıktı. Tütün yanan bir iç rezervuarlı körük bulunuyordu. on sekizinci yüzyılın ortalarında tütün lavmanı tifüs, kolera ve yüksek ateş için popüler bir tedavi olmuştu. Tipik bir lavman, tuz, kabartma tozu ya da sabunla karışık ılık su içerebilir. Bazı doktorlar karışıma kahve, kepek, otlar, bal veya papatya eklerdi. İşkence gibi diş tedavisi.
Anestetik maddeler bulunmadan önce diş tedavisinde kullanılan yöntemler hastalarda büyük acıya yol açıyordu. Diş ağrısıyla yaşamak çok daha beter olduğundan insanlar bu işkenceye katlanmaya razı oluyordu. Yıllardır kullanılan afyon, Hint keneviri ve adamotu gibi bitkisel ilaçlar sadece ağrının şiddetini dindirmeye yarıyordu. Diş ağrısına sebep olan çürümelerin sebebinin ise bin yedi yüzlü yıllara gelene kadar diş etlerinde yaşayan bir kurtçuk olduğu düşünüldü. İtalya'nın Dolomite dağlarında keşfedilen bir iskeletteki iltihaplı diş, insanlık tarihinde bilinen en eski dişçilik örneğini ortaya koyar. İltihabın bir kısmının çakmak taşı aletlerle temizlendiği görülen dişin keşfiyle ilk dişçilik çalışmasının on dört bin yıl önce başladığı kabul edilir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın lütfen. Kanalımıza henüz abone değilseniz abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Hoş kalın.